Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Old Arklord'da süper bir bölüm geliyor arkadaşlar. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli dostlarım, öncelikle JokeGame Mage'imle beraber efsane bir yerdeyiz arkadaşlar. Şimdi ne yaptık, ne ettik, ne itemler kaptık, bu kanat pelerin neci, bunlardan hemen bahsedeceğim. Sonra karakterlere yapacağımız ufak bir dokunuşla ne hale geleceğini hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle Ellor diye bir şehirdeyiz. Burada güzel bizim levellerimizde moblar var. kırk dört levele geldik arkadaşlar. Şimdi şu şekilde setimi göstermek istiyorum sizlere. Bildiğiniz üzere bakın level ödüllerinden olan şu ringler bizde takılıydı arkadaşlar. Şimdi aynı zamanda da bize Paragon ringler verildi arkadaşlar kırk level. Birazdan bunları takacağız. Bunlarla bunun arasındaki fark, bakın burada skill cast yüzde yedi bu, yüzde yedi bu veriyor. Casting ne demek arkadaşlar? Şunların animasyonunu yüzde on dört toplamda yedi artı yedi olmak üzere düşürüyor demek. Yani hızlı atağın üstüne bir de cast eklenince mesela bakın burada da yüzde yirmi beş hız diyor mesela, yüzde yirmi cooldown ve yüzde on beş cast eklenmiş mesela en üstteki özelliğinde. Ne oluyor arkadaşlar? Çok daha hızlı atak yapmaya başlıyorum. Bu bir. İkincisi, birazdan ekranda belirecek bir mage skill ağacı var arkadaşlar. Skill'lerinizi bu ağaca göre uplayacaksınız. Combo skill'leri elli levelden sonra açılıyor, bilginiz olsun. Buna göre yaptığınız zaman çok güzel bir mage'iniz olacak. Arkadaşlar böyle bir kafalık düştü. Efsane ötesi bir şey. Alstat yirmi bir. Bir de gene level ödüllerinden bize veren bir necklace'imiz vardı. Bak şimdi bu karkayan necklace bir önceki bölümde biliyorsunuz. Taktığımız zaman arkadaşlar bize ne veriyor? Bak en baştaki yeşil Learn Skill by bir rank diyor. Yani bunların hepsine bir level koyuyor. Daha sonra dodge yüzde beş, altındaki üçüncüyü yüzde sekiz ile yüzde on üç gene değiştiriyor canına göre. Ve en önemli şey bakın aşağı iki tane de mavi var arkadaşlar. Mavi yazının biri movement speed yüzde on iki. Bak şimdi normalde böyle yürüyor ama ben bunu buraya taktığım zaman bak tık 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 hızlandı. Diğer bir özelliği ise all elemente, yani bunlara artı yedi ve all element resistance'ını yüzde on arttırıyor. Arkadaşlar işte bir tanesi aga be bir karakter geldi. Bu duvarda bu şehir birazcık daha boş bir şehir diğer şehirlere göre. Çünkü bu level aralığında kasa insan sayısı az. Kullan falan çok doluydu geçen gittiğimde. Şimdi arkadaşlar bakın bu güzel oldu. Bakın burada kanat ve pelerin var. Hani demiştim ya bir kanat bir de pelerin diye. Mesela bu necklace'e kanat ve pelerin basıyor. Bunları arkadaşlar T'den bu şekilde temin edebiliyoruz. Mesela buradan baktığınız zaman talisman veya bundle kısmından elde edebiliyoruz arkadaşlar. Bunları açtığımız zaman çıkıyor. İleride daha güzel necklace'lere basacağımız için ve daha güzel özelliklerde basacağımız için o yüzden şu an harcamıyorum. Şimdi üstüm böyle bir üstlük. Pantolonum bu şekilde. Burada da iki tane güzel pantolon var. Biri defans veriyor ama X ve bonus gold az diye takmadım. Ayakkabım yüzde on bir movement speed veriyor. Bu çok güzel yerden düştü. Ve kolluğum da güzel. Atak speed yüzde yedi veriyor. Ve beyler bakın yedi slot Bir staff düşmüş. otuz sekiz level ama yani şuna bakar mısın abi? Defa damage on dokuz, atak rating yirmi üç. Ne ararsan var yani. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bu videoda birazcık C C çektik. C C dediğim silk yani burada. Bu C C ile ne yapacağız? Nasıl mantıklı kullanabiliriz? Birincisi çektim. Burada mesela kostümler var. Tamam mı? Humanlar için. Bizim şu an oyunun verdiği bedava kostüm var. Bak normalde beş yüz C C görüyor musun? Biz şu an bunu kullanıyoruz. Burada B'de vermişti bakın bu. O yüzden dolayı şu an buradan bir kostüm almayacağım. Ama mesela baktığım zaman defans artı on diyor. Burada blok, skill block, bonus X yüzde on mesela. Bunda var mı ona bakalım. Bonus X yüzde beş. Mesela bu bir tık daha güzel buna göre baktığım zaman. Alınabilir. Şu an böyle seçmedim. Güzel bir dress seçebiliriz arkadaşlar. Bunu şu anlık kapatıyorum. Öteki taraftan gene T'ye bastım. Arkadaşlar bakın bu potları da gene oyundan bize level aldıkça veriyor. Beyler biz burada on dört günlük, o da on günlük bakın bu toayı alabiliriz. Ben şimdi üç günlük bu toayı alacağım. V coin'ini aldım ve geldi arkadaşlar. Bakın yüzde elli X P artacak ve bonus gold verecek üç günlüğünde. Bu B'ye geliyor. B harfine bastığınızda açılır burası. Buradan kullandığım zaman benim toam üç günlüğüne açıldı. Diğer bir seçenek mesela bonus gold ve drop rate, yani biz drop kastığımızda bunun on günlüğünü on dört günlüğünü alacağız arkadaşlar. Bunu alacağız ve deli gibi gold kasıp euro ve dolarla satacağız. O aşamaya daha geleceğiz. O güzel aşamalardan biri. Bu arada beş M gold'um oldu. Level ödüllerinden bir tane bir ödül var. Size sattığınız zaman beş M veriyor arkadaşlar. Bu para gibi gözüküyor. O parayı mutlaka satmayı unutmayın. Gold'a dönüşüyor, haberiniz olsun. Şu an bunları aldım arkadaşlar. Ee, idareli kullanacağım. Burada mesela cloak'lar bakın görüyor musunuz? Bunları vesaire hepsini zamanla beraber açacağız. Bak mesela buradan bu potları da alabilirim ama bu potları ben gold'la alıyorum şu an. Boşuna C C harcamıyorum arkadaşlar. Şunları da alınabilir ama almayacağım şu an. Çünkü zaten var. Ben de şu anlık mevcut. Şimdi arkadaşlar B'ye bastım tekrardan. Bak hızım iyice arttı. İlk başta şu ringleri takmadan ki ataklarıma bakayım. Size göstereyim. Şu compound'u açalım. Tamam, lensim de açık. Çok güzel. Ve buradaki şeylerin önemi, şunların önemini göstereceğim arkadaşlar. Normalde C C ile satılıyordu ya. Bunu Gold'da da alabiliyoruz potçudan. Bunları da kullanmadım. Bak bunun bir tanesi yüzde yirmi beş speed'imi arttıracak biraz bastığım an. Şu an bunsuz halim bu şekilde koşuyor. Bu da arkadaşlar yüzde yirmi atak speed verecek bana. Şu an Lensstone'um bu açık. Bu da bana yüzde yirmi fiziksel damage, yüzde otuz casting ve yüzde otuz cooldown veriyor arkadaşlar. Şimdi normal şartlar altında bunu tuttum ve makromu açtım arkadaşlar. Skill'ler şu an bile hızlı bu arada bak. Şu an bile hızlı hızlı vurmaya başladım arkadaşlar. Bakın seri seri dönüyor. Artık mage iyice mage'liğine oldu demiştik. Gitgide güzelleşti. Bu arada birazdan kırk beş level olacağım. Çok güzel X P geliyor buradan. Bu slotlar çok güzel bak. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Bu slotların hepsini öneririm. Griffinler burada çok rahat güzel bir şekilde kasabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şimdi bu serilik bu. Skill'lerimizin serisi bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yapacağımız şey şu. Bu ringleri değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu arada kırk beş level olduk. Ringleri değiştirelim şöyle seriden. Çak çak taktık. Şimdi Ringlerle bir cast hızımıza bakalım arkadaşlar. Evet, ringlerle bakın. Şimdi cast hızımıza bakın. Bak sürekli bak, görüyor musun? Bak hiç elinden mızrağı indirmeden bak, görüyor musun? Animasyonlar ne kadar hızlandı arkadaşlar. Bak tak tak indiriyor. Görüyor musunuz? İşte olay bu. Bu ringleri oyundan kazanıyorsunuz. Bak arkadaşlar çok hızlandı şu an farkındaysanız kasmamız. Yani inanılmaz bir fark var. Skill'leri indirmeden şu an skill atabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi daha da güzelleştirmek için yapacağımız tek şey şunları açmak arkadaşlar. Şimdi kıymetli dostlarım bunu huzurlarınızda basıyorum bak. Atak speed'imi arttıracak. Bunu bastım. Şu şekilde bir saatlik bu geldi. Diğer bir şey olan bu kardeş. Bu da benim yürüme hızım. Bak şimdi bastım. Bastım. Daha hızlı yürüyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Resmen yardırıyor. Şimdi buff'ımı basıyorum ve çok merak ediyorum atağım nasıl olacak. Aga be. Şimdi hem atak hızım arttı, hem de kestim arttı, hem de yürüme hızım arttı arkadaşlar. Farkındaysanız dehşetül vahşet kasmaya başladık şu an. Gitgide karakterlerimiz, karakterimiz çok daha oturmaya başladı. Bir bu ağacın dibine, bir şu ağacın dibine gideceğim. Bakın çok güzel oldu karakter arkadaşlar şu an. Hem fazla bu Toa sayesinde bonus gold kazanıyor. Bu arada mesela şu anda defansımı arttıran bir tane daha pot var. Bunlar en büyük potlar. Bu arada haberiniz olsun oyunda. Bir de H P'mi yüzde kırk arttıran bir pot daha var. Onu taktığım zaman da H P'm yüzde kırk daha artıyor olacak arkadaşlar. Bu elimdeki silah sayesinde bayağı H P'm artmış durumda şu an zaten. Çok güzel ekledi çünkü. Bunlar bizim için güzel şey. Şimdi olay mesela mage nasıl kasılır? Ben şu an mesela birazcık üşendiğim için sadece mob çekiyorum. Şimdi arkadaşlar örneğin bak bu böyle tril tril yürüyorsunuz. Buna gel bakayım sen kardeş dedim. Bir tane çaktın. Sonra buna da bir tane çakıyorsun. Bak gel diyorsun sen de. Kardeş sen de gel diyorsun. Ondan sonra sen de gel diyorsun. Bak şimdi olaya bak. Sen de gel diyorsun. Bak kırk sekiz level moblarından izah şu an farkındaysanız. Buna, bunları tutturuyorsunuz. Bak şimdi dördünü birden indirecek, görüyor musun? Long şak gitti. Velettal amin. Olay bu arkadaşlar. Aynı mantık geldiniz. Bu Griffin slotları çok çok dip dibe ve sizler için kırk dört level bandında kasabilebileceğiniz güzel yerlerden biri. Zaten bir önceki bölümlerden bu levele nasıl geldiğimiz çok rahat bir şekilde görüyor olacaksınız arkadaşlar. Şunu da tutuyorum kıymetli dostlarım. Bakın tuttum abi. Yapıştırıyorum. Hop tak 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 tak. Evet birazdan bak öldüler bile yani. Çok güzel itemler düştü yerden arkadaşlar. Yani inanılmaz güzel. Kaldı ki bakın daha kostümümüz, oyunun verdiği kostüm. Daha kendimize ait bir kostüm almadık farkındaysanız. Şu an X P'm on beş oldu Toa sayesinde ve şu an mesela oyunda gündüz ve akşam olmak üzere iki saatlik bonus X ve S, e, Gold eventleri yapıyorlar arkadaşlar. Şu an o eventte olmamamıza rağmen, bakın o eventte olmamamıza rağmen çok güzel X P geliyor. O eventle beraber bir de bu Toa işleyecek üstüne. Siz farz edin, hayal edin kaç X P hemen nasıl gelir görün. Ya çok ciddi sayıda damage'im arttı yani. Bu yüzden dolayı çok mutluyum. Hızım da arttı.
Bu da çok güzel oldu benim için. Yani bayağı iyi gidiyor şu an Old Dark Road arkadaşlar. Oyun dolmaya başladı. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Güzel güzel abone olup videoyu beğenen arkadaşlar var. Destek olsun diye de var. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bazı arkadaşlar sırf konuşmam için izleyen arkadaşlar oluyormuş. Onlara çok teşekkürler. Bakın olay bu beyler. Nasıl tuttu ama? Bak mage'i görüyor musun? Yapıştırdı, indirdi. Makroyu ayarlamayı bilmeyen varsa yorumlara sabitlediğim Discord'a gelsin arkadaşlar. Oyunu öğrenmek isteyen varsa, videolarla halen anlamayan varsa gene gelsin. Çünkü Discord'da admin arkadaşlarımız sizlere oyunu öğretiyor. Mesela riskli bir şey yaptım. Üçünü tuttum. Üç hala bana hızlı vuruyor ama mage'ime güveniyorum. İndireceğini düşünüyorum. Ve patır kütür indirdi bile. Farkındaysanız gitti bak. Böyle keşke biraz daha bu moblar daha seri spawn olsa ve ayrık spawn olmasa da böyle olduğumuz yerden makromu açıp mesela bak şurası gibi sürekli olsa bak. Şimdi bunu tutacağım. Makromu açtım. Üçünü birden tutacak, anladın mı? Bak geldi. Üçünü birden hop aldı. Böyle böyle olsa da hepsini böyle tutabilsek keşke. Çok daha güzel olur böyle. Çünkü bu oyunda bot yok. Bot olmadığı için arkadaşlar elle kasıyoruz. Ben şimdi bilerek üç günlük toa aldım. on günlük toa bilerek almadım. Çünkü üç günüm iyi kasabilirim diye düşünüyorum. Ondan sonraki günler mesela müsait olmayabilirim. Siz de böyle birden on günlük falan almanızı çok fazla tavsiye etmem. Müsaitliğinize göre yani daha uygun, daha ucuz oluyor ama arkadaşlar gene de bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi daha çok yolumuz var. Bakalım şimdi ne itemler düşmüş. Bir yandan da bunlara bakalım arkadaşlar. Güzel, daha güzel böyle staff falan düşerse, yok şu an mesela Human Mage sınıfında. Daha güzel itemler düşerse neden olmasın, değil mi? Mesela bakın large artık large, bak bu daha üstü arkadaşlar. Daha burada bir altı. Mesela Movement Speed yüzde yirmi, bu da yüzde yirmi. Gördünüz mü? Extra large daha doğrusu yüzde yirmi beş. Yanlış söyledim az önce. Şimdi şöyle bakalım. Bunlar bize yaramıyor. Şu bir bu sürekli burada durmasını tavsiye ederim. Koydunuz arkadaşlar bunu böyle. Mesela bak burada bir bant var. Bu bize uymuyor. Şu staff'mış. Oo bak. All attack rating element artı on yok. Bizimkinden kötü arkadaşlar bu. Bizimki daha iyi şu an. Şu mage olması lazım. Evet. Box mana yok. Bu da yaramaz bize. Şöyle bonus gold'u, yani bakın şunun damage'lisi olacak. Bu da mesela damage'lisi ama şey defanslısı ama şeyleri az. Bonusu eksik gelen gold çok az. Daha yükseğini denk getirebiliriz diye düşünüyorum. Sonra şunlara bakıyorum. Yok. Bir cacık gene yok. Bunlardan arkadaşlar şöyle baktım. Yok. Böyle ara ara bakın arkadaşlar. Ve bu şehirde direktmen return olup, zaten şehrin girişi burası. Şurası hemen. Direkt return olup kasım alanına gelebiliyorsunuz. Seri seri dönebilirsiniz. Bu çok güzel bir şey oldu benim için. Ya bu şehri çok seviyorum ben, Ellor şehrini. Size de tavsiye ederim. Bu şehirde biraz daha level alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle seriden yine tutalım canavarlarımızı. Hop şöyle tuttuk. Bu oyunda bot yok. Bot olmadığı için bu şekilde kasmaya devam ediyoruz. Şu an beş sekiz yüz gold'um var.
Buradaki e, itemlerden çok güzel gold elde ediyorum. Bu gold'la şunları C C ile değil N P C'den alma şansı yakalıyorum arkadaşlar. Ve bu şansı bana oyunda veriyor. Ya oyun çoğu şeyi aslında ücretsiz veriyor arkadaşlar baktığınız zaman. Bak petimi verdi. Ondan sonra kostümümü on dört gün idare edeceğim şekilde verdi. Oyuna alışana kadar çok güzel bir kostüm görmüş olduğunuz gibi. Sizler de kullanabileceksiniz arkadaşlar. Şurada çok ağaç var, onu sevmiyorum. Ağaçsız kısma gitmek istiyorum. Bakın burada açık olan şeylerinizi de görebiliyorsunuz kıymetli arkadaşlar. Skill'lerinizi ve potlarınızı vesaire. Ha, şurası bizim için daha iyi, daha seri ve ağaçsız en azından. Gel bakayım kardeş sen şöyle. Şunları da tutalım sonra. Kasa kasa yırdıra yırdıra gitmeye devam. Bunları artık kasaya atabiliriz veya satabiliriz. Yani şutaya çok fazla ihtiyacımız yok. Bu ringlerle de çok fazla işimiz yok. Çünkü Paragon Ring gerçekten bizim çok güzel bir şekilde işimize geliyor şu anlık. Şöyle bir staff'ımız var. Yok, buna baktık az önce. Böyle bir altlık var. Bu bizim için değil. Şunu indirelim babacığım. Bunu indir. Yardır JokeGame. Şöyle bir bot var. Bak Movement Speed altı mesela on bir Movement Speed olsa ve blok yedi olsa onu takardı. Çünkü benim için yürüme hızı şu an daha önemli. Bloktan daha önemli arkadaşlar. Şu aşamada level kasmak istiyorum. Ya bu değişiyor mesela. Bazı build'lere blok çok çok daha önemli olabiliyor. Gibi gibi kıymetli dostlarım. Ya dediğim gibi Discord'a gelirseniz çok ama çok güzel olur sizler için. Ben de oradayım. Arkadaşlar da arada sesliye geliyor müsait oldukça. Çok yoğun programım var. Yani oradan çıkıyorum, Silkroad'a giriyorum, buradan çıkıyorum, Akror'da giriyorum. Ama sizlere şu an çok güzel de rehberler yapıyorum. Biliyorsunuz video yapmak, yayın yapmaktan çok çok daha zor arkadaşlar. Yayını bir startlatıyorsunuz. iki yüz saat konuşup geçersiniz ama bir videoyu yapmak, bir şeyler anlatmak insanlara bu çok zor. Bak Max H P ile mana vermiş. Yok, bizimki daha iyi, gördünüz mü? Soldaki bizimki, düşen sağdaki. Bu şekilde item takibi yapmanızı çok ama çok tavsiye ederim. Çünkü bu şekilde karakteriniz de item olarak şu anlık güçleniyor. Tabii gene oyun bize necklace'imizi ve ringlerimizi veriyor ama geri kalanlar arkadaşlar oyundan elde ediyoruz görmüş olduğunuz gibi. Başta da demiştim bunları takip edin diye. Yok, bu da yaramaz abi. Skill block yedi, defans dokuz. Evet bak, yok gene yaramaz. Bizimkilerin H P M P'si daha yüksek çünkü. Bir bot geldi. Movement speed çok düşük. Yaramaz. Zaten necklace'e gerek yok. Bizim necklace'imiz oyunda çok iyi bir necklace. Hemen şöyle buff'ımı baslanıyorum ve burada kasmaya devam ediyorum. Griffin kankalarımda. Ama nasıl? Karakter çok farklı oldu değil mi? Yani bir önceki bölümle bile bunun arasında efsane fark var arkadaşlar. İşte daha da hızlanacak. Yani bu combo skill'lerimiz açılsın, itemlerimiz güçlensin, karakterimiz daha da hızlanacak kıymetli arkadaşlar. Merak etmeyin. Bir itemim bitmiş gibi. Yeşil olan bitti sanırım. Evet. E, defansımı arttıran şeyimiz bitti. O yüzden biraz gömçürmeye başladılar ama sıkıntı yok. Yine kesiyor. Çok güzel demeye çatıyorum ya. Staff çok güzel denk geldi. Ve ringleri taktım ya bak. Seri seri lang lung indiriyor. Yani bu çok değerli bir şey arkadaşlar ya. Gerçekten case Mage için çok değerli ki o kestin mesela yedi yedi on dört ileride çok çok daha hızlı kestler elde edebileceğimiz ringler düşecek ve onlara biz basacağız arkadaşlar. Bu da bu açıdan da önemli oluyor bizler için. Bunları da indirdik. Dediğim gibi slotlardan dolayı bir oraya bir buraya yapacağız. Yapacak bir şey yok. Skill dizilimimi böyle yaptım. Şu yavaşlatıyor. Şu da, şu da herkese alan atıyor mesela. O yüzden güzel arkadaşlar. Bak mesela tuttu abi. Hop yavaşlattım üçünü. Sonra hop alanımı çakacak bak şimdi. Görmüş olduğunuz gibi yedi alanı geldi baba. Bu arada bazı slotlar çok çok daha dip dibe. Özellikle Latvia'da mesela gold kasarken bir moba tıkladığınız zaman altı yedi mobu çekeceğimiz slotlar var. Şu an o slotlarda değiliz arkadaşlar. O slotları da sizlerle paylaşacağım kıymetli dostlarım. Şu an buralarda kasmaya devam ediyor olacağız. Mesela şu an kırk beş level X P'im altmış altı oldu bile. Videoda başladık. kırk dört level doksandık arkadaşlar. yetmiş altı yetmiş yedi X P kasmış olduk. Şu an seksene doğru gidiyor. Yani dakikaya baktığınız zaman evet oyunda bot yok ama mouse makrosu var. Mouse makrosu olduğu için bizi çok rahatlatıyor aslında baktığınız zaman. Ama ne var kardeşim? Bu şekilde X boss'ları, eventleri, ekstra oyunda gelinen X eventleri bizleri oldukça rahatlatıyor. Bunlar da güzel. Yakında bir guild'e yani klana gireceğim. Biz de guild diyoruz ama buralarda klan diye geçiyor. O klana da herkesi beklerim. E, o klanda da güzel tecrübeli arkadaşlarımız mevcut. Mesela buradan lensimizin takibini yapmak için şunu kullanıyoruz. Bunu buraya alalım arkadaşlar. Bittiği zaman şunu aktif edeceğiz çünkü. İkisi de aynı görmüş olduğunuz gibi. yetmiş bir oldu. Toplamda seksen bir X kastık kıymetli dostlarım. Şimdi bu bölümden bu kadar olsun. Ben burada bayağı kasacağım arkadaşlar. kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk beşte, e, ödül var mı? Şehre gidelim, ona bakalım. Şunları keselim. Sonra da bölümümüzü bitirelim ufaktan arkadaşlar. Yardır JokeGame. Bakalım güzel itemler düşmüş mü? Bak şu kırmızılar genelde iyi oluyor ama yok. Source düşmüş. Bize yani bizim türümüzden de öyle her zaman düşmüyor arkadaşlar. Oo bak bir gelmiş ama yok. Bizimki gene güzel. Bizimki gene iyi. Evet buraya kadar geldik. Çok güzel. Şimdi buraya basalım ve mesela Merchant direktmen burada arkadaşlar. Buy diyoruz. Abi bunları sat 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 sat. Bak kaç M gold olacak. altı M'e yaklaşırsak çok iyi olur bizim için. Şu da medium'ları şu potların ama potçudan alacağız arkadaşlar. Bakın burada büyüklerini alabiliriz abi. Yani birazcık fazla para ama yapacak bir şey yok. Buradan da gold bu şekilde kasıyor olacağız. Şu an beş yedi yüzdü. Gene iyi kötü güzel geliyor. Şöyle bas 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 bas. altıya yaklaşır mı bilemem. Evet ortalama bir turda beş yüz K falan kasıyoruz. Bu ortalama Latvia'da kastığımız zaman bir buçuk iki M'e tekamül ediyor arkadaşlar. Bunlar dursun şu anlık. Şu neymiş? Bunu da sat. Bunun bizde işimiz yok. Şunu da sat abi. Bunun da işimiz yok. Şimdi buradan mesela bir tane H P arttırıcı alalım. Bir tane defans almaya gerek yok. Defansımız yetiyor. Şu ne?
Dodge diyor, skill block diyor. Bunu da alabiliriz ama gerek yok şu an bizim için. Devam. Bu B'ye geldi mesela. B'ye basalım. Bak H P'm gördüm bin dört yüz oldu. Bunu bastığım zaman bak hop daha da arttı. Bunu da koyduğum zaman daha da güzel oldu. Şimdi ne yapacağız? Buradan kırk beş değer ödüllerimize bakalım. Bak bak kırk beş değer ödülü hop aldım. Ne verdi abi? Pasaport verdi bayağı. Şöyle aşağı indiriyorum. Bakın bunları arkadaşlar bak görüyor musun? T'de silk'le olan şeyi oyun bana verdi. Gördün mü? Bak misk'te olması lazım. Fortune get. Gördün mü bak. beş tanesi iki yüz elli silk bana oyun bedavaya verdi. Bak halı da verdi. Bu da aynı şekilde. Bu da silk'te satılıyor arkadaşlar. Güzel. Asylum pasaport verdi. Bu da değişik bir alan. Buralara da gideceğiz. Şimdi I'ya bakalım bir item falan vermiş mi? Oo bak Darilla Necklace verdi. Şimdi bu mu güzel bizimki mi güzel? Ona bakalım. Ee, ne yapıyor? All Stats on veriyor. Bu Leonard bir veriyor. Movement Speed on iki. All Stats yedi. Yani defansımızı arttırıyor biraz daha. Resistance'ı arttırıyor. All Stars artı on veriyor. Aslında bunu takabiliriz arkadaşlar. Atak rating veriyor. Bir takıp deneyelim bakalım. O gene pelerinle şey var onda da. Onu takıp deneyelim bakalım ne olacak ne bitecek. Aradaki fark ne? İlk başta şununla vuralım bir damage'lere falan. Bak Darilla'yı takabiliriz. Güzel yani hani. Sadece light by rank biri yok. Bir bakalım bakalım. Çok merak ettim. Ondan sonra ufaktan kaçarız. Şimdi şunu tutsun bakalım nasıl vuruyor. Ortalama kaç damage vuruyor? sekiz yüz sekiz, dokuz yüz dokuz. Bir daha vur dokuz yüz on yedi. Şimdi bir de H P'ye falan bakalım. Bunu çıkart abi bin dört yüz doksan üç. Bunu taktığım zaman takamıyorum. Takamıyorum çünkü kırk altı level olması lazım. Bu benim biraz daha H P'mi falan arttıracak. Muhtemelen damage'imi de arttıracak arkadaşlar. Darilla'yı da bir sonraki videoda deniyor oluruz. Çünkü kırk altıda takılıyormuş. Her item çıktığında direkt ben levelim zannedip takıyorum yani heyecanlanıyorum. Şunları da bastık mı yardırıcı game diye gidiyoruz kıymetli dostlarım. Kıymetli arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Haydi bakalım kendinize iyi bakın. Bay bay.